Hedef Fiyat kanalından herkese merhabalar. Bugün uzun vadeli yatırımlarda nelere dikkat etmeliyiz ve öne çıkabilecek sektörler neler, bunlardan bahsediyor olacağım. Öncelikle bu hafta bayramı geride bıraktık. Bir önceki videomuz bayramdan önceki videoydu. Onunla ilgili bir video çekmiştim. Videoyu eğer izlemediyseniz açıklamaya onun da linkini bırakıyor olacağım. Orada da genel olarak öne çıkan sektörleri ve hisseleri anlatmıştım. Şimdi özellikle uzun vadeli yatırımlarda hangi sektörleri tercih etmeniz daha sağlıklı olacak, bunlardan bahsediyor olacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle yatırımların vadesi risk alabilme seviyenizle aynı orantıda gerçekleşiyor. Bu yüzden de doğrusal bir ilişki var bu konuda. Yatırımlarınızın vadesi arttıkça riski alma kapasitemiz de artmış oluyor. Uzun vadeli yatırımlarda daha yüksek risk alabilmek için buna bağlı olarak da doğru ürünleri tercih etmeliyiz. Yani uzun vadeli yatırımlarda kar marjları, net dönem karları ve bilançoları kısacası çok önemli oluyor. Bu yüzden de risk alırken şirketin kendisini detaylı olarak tanımak çok önemli. Sadece hisse senetleri olarak söylemiyorum, yatırım fonları olarak da yine çok önemli bir yere sahip. Yatırım fonları ile ilgili de ayrı bir video çekeceğim haftaya. Onu da yine izleyebilirsiniz. Birikimleri değerlendirirken yatırımları 3-5 yıl aralığında tutmanız gerekiyor. Çok uzun vadeli yatırımlarda bu şekilde yapılıyor. Bir tık daha orta vadeye yakın yatırımlarda ise 1 yıl ve altında bir yatırım sürecini değerlendirebilirsiniz. Burada en çok uzun vadeli yatırımlar için hisse senetleri, tahvil, altın ve gayrimenkul yatırımları ürün olarak önümüze çıkabilir. Tabii ki burada getiri potansiyelleri çok önemli. Çünkü yatırım giderlerinin azalmasını sağlıyor uzun vadeli yatırımlar ve getiri potansiyelleri de eğer enflasyon muhasebesiyle beraber bunun altında kalıyorsa tabii ki getirisinin çok yüksek olmadığını söyleyebiliriz. Bu yüzden kıyaslama yaparken mutlaka enflasyon muhasebesiyle de bakmak gerekiyor. Yani enflasyon ilerlerken dolar aynı şekilde yükselirken doların enflasyon karşısında ne kadar geride kaldığını, eridiğini veya aldığınız altının maliyetinin ne kadar yüksek olup olmadığının aslında çok büyük bir önem arz ettiğini söyleyebiliriz. Fakat burada uzun vadeli yatırımlarda 3 ve 5 yıllık bir yatırım yapıyorsanız tabii ki de burada dikkat etmeniz gereken nokta nasıl çeşitlendirme yaptığınız, portföyü nasıl çeşitlendirdiğiniz önemli. Öncelikle uzun vadeli yatırımın bir diğer avantajı işletim ücreti, komisyon ve vergilendirme gibi masraflardan kaçınmanızı sağlamak.
Sık sık yatırım kısa vadeli yatırımlarla ilgili yapılıyor. Yatırımlarla ilgili bütün videolar kısa vadeli yatırımlarla ilgili. Fakat burada kısa vadeli yatırımlarda sizden bir işlem ücreti kesiliyor ve komisyon kesiliyor. Uzun vadeli yatırımlara göre daha az getiri almanızın yanında bir işletim ücreti ve vergilendirme gibi maliyetlerle de karşı karşıya kalıyorsunuz kısa vadeli yatırımlarda. Örneğin döviz alım ve satım işlemlerinde vergilendirme binde 2'den %1 oranına çıkartıldı. Bu durumu en iyi açıklayan örnek diyebiliriz aslında. Bir de uzun vadeli yatırımlarda en az bir yıllık planlamaya göre oluşturma yapmanız gerektiği için de böylelikle vergilendirme kısmından da birazcık muaf sayılabiliyorsunuz. Tabii ki geçtiğimiz hafta vergilendirme konusu tekrar gündeme geldi. O konu şu an yasa tasarısından geçmek üzere. Bu tasarı bittikten sonraki aşamada vergilendirmenin çok yüksek olacağını ben yine düşünmüyorum ki olsa dahi uzun vadeli bir yatırım yapıyorsanız bu göze alınabilir bir rakam olacaktır. Şu an yatırım fonlarına belli stopaj vergileri geldi. Vergiler arttırıldı. Fakat yatırım fonları da yine bir kere alıp beklediğiniz bir araç olduğu için yine aslında çok büyük problemler değiller. Kripto tarafı için gelen vergiler aslında çok önemli. Çünkü kripto tarafında günlük alım satım yapılıyor ve day trader dediğimiz bir sistem var. O yüzden de o kısım daha ön planda oluyor. Şimdi diğer bir konuya gelecek olursak uzun vadeli yatırımın diğer avantajlı konusu ise duyguları olaya çok fazla dahil etmiyor olmanızdır. Herhangi bir hisseyi aldıktan sonra, herhangi bir sektörden aldıktan sonra hemen satmaya çalışmıyor olmanızdır. Kafanız biraz daha rahat olacaktır. Ben ortalama olarak 1,5 yıldır aynı kağıtlarda bekliyorum mesela. Uzun vadeli portföyüm ayrı, kısa vadeli portföyüm ayrı, kripto portföyüm ayrı veya yatırım fonu portföyüm de daha farklı. Bu şekilde bir çeşitlendirme yapabilirsiniz. Böylelikle ben uzun vadeli portföyüme hiç dokunmuyorum ve bir gün bir yere yatırım yapmak istersem o parayı çekip kullanabilirim olarak düşünüyorum. Tam olarak da bu mantıkta kullanılır bu yatırımlar. Normalde ev almak, araba almak gibi yatırımlar tam olarak size bahsettiğim şekilde adlandırılıyor. Bir gün eğer satmak istersem diye aldım ve orada duruyor diyorlar. İşte bunu da uzun vadeli yatırımlarda yapabiliyoruz. Varlığınızın değeri dijital ortamlarda düştüğü zaman eğer siz varlığınızı elden çıkarırsanız zararınızı realize etmiş olursunuz. Yani gerçekten zarar elde etmiş olursunuz. Bu yüzden uzun vadeli yatırım yapan yatırımcılar böyle durumları göze aldıkları için böyle bir yola gitmiyorlar ve duygularına yenik düşmüyorlar. Bu yüzden de sabırlı kişiler uzun vadeli yatırımları yapıyorlar. Yani genellikle genç kitle ve günlük kazanç elde etmeye çalışan, parayı kısa yoldan vurmak isteyen kitle çok fazla uzun vadeli yatırım yapmadığı için çok fazla spekülasyon da görmüyoruz uzun vadeli yatırımlarda. Bu yatırımlarda avantajlarla beraber tabii ki bir takım risklerin de ortadan kalktığını söyleyebiliriz.
Riskler en önemli kısımlar arasında yer alıyor burada. Çünkü uzun vadeli yatırımlarda ara ara zarar elde edebilirsiniz. Ama bu dönemsel bir zarar olduğu için bir sonraki dönem bunu tolere etmek ya da bundan çıkan zararı birazcık daha azaltmak daha kolay olabiliyor. Ama kısa vadeli yatırımlarda kaldıraçlı sistemde özellikle işlem yapıyorsanız daha zor olacaktır. Bu yüzden uzun vadeli yatırımların önemini özellikle pandemi gibi süreçlerde çok daha iyi anlaşıldığını düşünüyorum. Savaş dönemlerinde yine uzun vadeli yatırımlara en çok geçişler yapılıyor veya seçim dönemlerinde, bayram öncelerinde. Mesela geçtiğimiz hafta Borsa İstanbul'daki seçim sürecinde borsada büyük bir satış gördük yine. Bu satış kar satışı ve aynı zamanda bayram öncesi satışı olarak adlandırılıyor. Borsada her sene bayram öncesinde bir satış, bayram sonrasında bir yükseliş rallisi görmüşüzdür. O yüzden genellikle daha güvenli yatırım araçlarına geçiş yapıyorlar. Günlük işlem yapanlar borsadakiler. Ama uzun vadeli yatırım yapanlar portföylerini değiştirmiyorlar bu tarz süreçlerde. Yani bayramlarda, savaş dönemlerinde veya seçim dönemlerinde, pandemi dönemlerinde değiştirmiyorlar. Ben portföyümü hiç değiştirmemiştim ve halen aynı kağıtları taşıyorum. İşte bu şekilde yatırım yapmak gerekiyor. Hisse senedi yatırımları yapmaya başlayan kişilerde çoğu zaman sezgilerini dinleyerek hareket ettiklerini görebiliyoruz. Kısa süre sonra yatırımlarında kazandıran hisler değil de kapsamlı bir piyasa analizinin olduğunu görebileceğiz. Yani piyasa analizini ne kadar iyi yaparsak o kadar çok da kazanç sağladığımızı söyleyebiliriz. Şimdi burada borsa endeksleri arasında borsada işlem gören ve belirli kritikler doğrultusunda seçilmiş hisse senetleri de var. Bunlardan bazıları sektörel olarak ayrışıyorlar. Ekonominin genel durumu bu faktörleri belirliyor. Genellikle ekonomik büyüme dönemlerinde tüketici harcamaları artma eğiliminde olur. Bu da perakende ve tüketim malları gibi sektörlerin performansını arttırabilir. Tam olarak da şu an böyle bir dönemdeyiz. Aslında ekonomik büyüme değil de ekonomik daralma döneminden ekonomik büyüme dönemine geçmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla da burada tüketim harcamaları çok yüksek. Özellikle gıda sektöründe tüketim harcamalarının çok daha yüksek olduğunu görebiliriz. Buradaki başlı sebeplerden biri mevsimsel döngüler. Yaz ayına girmemizle beraber birazcık daha keyif modu, birazcık daha havacılık sektörü ön plana çıkacak. Hani daha çok gezme, tüketme eğilimi ön plana çıkacak. O yüzden de tabii ki perakende ve tüketim malları gibi sektörlerde ön planda olacaktır. Burada karşınızda bu sektörleri ben önceden açtım ve yer verdim. Birazdan bunlarda da incelemeler yapacağız. Öncelikle gıda sektörleri arasında açıklanan bilançolarla beraber Coca-Cola'yı gördük. Bir sonraki videomuzda Coca-Cola'dan bahsediyor olduğumuz bir video olacak. Ömer Faruk Bey ile video çektik. Coca-Cola ile ilgili incelemelerimiz mevcut olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Bir de gıda perakendeciliği sektörümüz var. Burada BİM'i, Migros'u ve bizim şirketlerini görüyoruz. Burada da Marketler, toptan satış noktaları ve online perakende platformları gibi çeşitli kanallar var. Şimdi burada öte yandan ekonomik gerileme sırasında da yatırımcılar riskten daha fazla kaçınabiliyor ve kamu hizmetleri, sağlık hizmetleri ya da savunma sektörleri gibi ekonomik koşullara nispeten daha az etkilenen sektörlere odaklanabiliyorlar. Yani biz geçtiğimiz senelerde genellikle kamu hizmetlerine, sağlık hizmetlerine ve savunma sanayi sektörüne yöneldik. Savunma sanayi sektörlerinde de dikkat çeken bazı isimler vardı. Fakat bu sene onların daha az yükseldiğini, yükselişinin birazcık daha kısıtlandığını gördük. Bunların başında tabii ki SDTR geliyordu. Bu hisse genellikle zaten sektör olarak ağırlıklı hareketli ortalamasına baktığımızda da geçtiğimiz döneme göre birazcık daha bir düzeltmeye gittiğini söyleyebiliriz. Burada Aselsan'ı, Papil, Otkar, SDTR, Altınay ve yeni halka arz olmuş iki hisseyi daha görüyoruz. Burada dikkatimizi çeken noktalardan biri bir önceki döneme göre oranlarının bir tık daha gerilemiş olması aslında. Çünkü dediğim gibi ekonomik gerileme sırasında bunlar ön planda oluyor. Tabii ki burada ayrışan hisseler de oldu. Yani Aselsan ve Otokar her ne kadar bazı verileri bilançoda negatif gelse de ayrışıp yükselmeye devam edecektir. Buradaki ayrışmaların başlıca sebeplerinden bir tanesi devlet politikaları ve düzenlemelerinin de sektör performansı üzerinde önemli bir etkisinin olmasından kaynaklı. Örnek verecek olursak yasa ve uygulamalardaki değişiklikler belirli sektörlerin karlılığını etkileyebiliyor. Belirli sektörlerdeki şirketlerin faaliyet göstermesini de zorlaştırabiliyor. Benzer şekilde de jeopolitik olaylarda veya küresel tedarik zincirlerindeki değişimler büyük ölçüde uluslararası ticarete bağımlı olan sektörlerin performansını etkileyebiliyor. Burada biz borsadaki bir sektörün öne çıkmasını etkileyebilecek bir diğer önemli faktörün teknolojik ilerlemeler olduğunu söyleyebiliriz. Gelişmekte olan teknolojiler tüm piyasayı yeniden dizayn edebiliyor ve dolayısıyla da yeni yatırımlarda fırsatları yaratabiliyor. Örnek verecek olursak e-ticaretin yükselişi perakende sektörü için eşsiz bir fırsat yarattı. Dolayısıyla perakendecilik alanı ön plana çıkmaya başladı geçtiğimiz senelerde. Perakende sektörü şu anda da yine gündeme geldi bu arada. Gıda perakendeciliği özellikle ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Ardından yatırımcıların genel piyasa durumundan ve potansiyel risklerden zarar görmemesi için volatilite endeks dediğimiz, yani aslında korku endeksi diye de geçen VIX endeksi gibi duyarlılık göstergelerine de değişimlere de bakması gerekiyor bu süreçlerde. Bunlara bakaraktan da yine profilin nereye eğildiğini görebilirler. Yani yatırımcı profilin nereye eğildiğini ve borsa ile ilgili ne düşündüğünü az çok hesaba katabiliyor oluyoruz. Bizim burada dikkat etmemiz gereken yerlerden biri Endeks sürekli olarak diğer sektörlerden daha iyi bir performans gösteriyorsa teknoloji endüstrisinin büyümekte olduğunu ve yatırımlar için fırsatlar sunduğunu anlatabiliyor bize. O yüzden buna birazcık bakmalıyız. Ama sadece mevcut ve geçmiş performanslara bakarak bütüncül bir sektör analizi yapmak yeterli olmayabilir. Güncel gelişmeleri ve bunların gelecekte sektör performansını nasıl etkileyeceğini analiz etmek de bizim için önemli olan noktalardan birisi olacak. Bir devrim yaratacağını düşündüğüm bir konudan da bahsedeceğim ben. Örneğin devrim yaratma potansiyeli taşıyan bir teknolojik gelişme ortaya çıkarsa bu durum bazı sektörler üzerinde derin bir etki yaratabiliyor ve yeni yatırım fırsatları ortaya çıkabiliyor. Bu gelişmelerdeki takip eden, erken haberdar olan yatırımcılar önemli, önemli bir rekabet avantajının içerisinde oluyor. O yüzden bu devrim yaratacak nitelik dediğim şey aslında piyasa analizi ve piyasa takibi olmuş oluyor. Siz eğer piyasa takibini ve analizini gayet güzel bir şekilde yaparsanız birçok şeyi önceden görebilirsiniz. Hükümet politikalarını ve tüketici davranışlarındaki değişimleri de düzenli olarak takip ederek bunu görebiliyorsunuz. Benim burada bugün önereceğim hisselerden, daha doğrusu sektörlerden biri teknoloji sektörü olacak. Geçtiğimiz yıl en çok ön planda olan teknoloji sektörüydü. Fakat yapay zekanın gelişmesi ve kripto para piyasalarının ön plana çıkmasıyla beraber aynı zamanda gelen vergilendirme alanının da gündeme gelmesiyle beraber enerji sektörlerinde yine yeni halka arzlar göreceğimizi ben düşünüyorum. Özellikle geçtiğimiz sene Alfaş ve Astor'un büyük bir rally yaptığını görmüştük. Ardından Europower ve CW Enerji yine ön plana çıkmıştı. Bu yıl en çok Kontrolmatik ve Astor'un ön plana çıkabileceğini söyleyebilirim. Bunlar büyüme potansiyeli olan hisseler arasında yer alıyor enerji tarafında. Bir de enerji tarafında teknolojik inovasyonların hızı da bizim için çok önemli. Yapay zeka, büyük veri, bulut bilgi işlem gibi teknolojilerde ön plana bu dönem çıktığı için, çok fazla fintech projesi de dahil olduğu için bu alanlarda çözümler sunan teknoloji şirketlerinin çalışma şekli sürekli olarak değişiyor ve büyüme hızı da sürekli olarak artıyor. Bunun yanı sıra da zaten pandeminin bitmesiyle beraber değişen dünyada e-ticaretten uzaktan çalışmaya kadar pek çok yeni alanda ihtiyaçlar doğdu ve bu da bize teknoloji sektörünün büyümesinde itici bir güç oluşturmuş oldu. Bu yüzden yazılım, donanım ve telekomünikasyon gibi çeşitli teknoloji alt sektörleri faaliyet gösteren şirketler içerisinde yer almaya başladı. Bununla ilgili endekse de biz teknoloji endeksi dediğimiz XU Tech endeksinden bakabiliyoruz. Bunu da açayım hatta. Bakın buradan teknoloji endeksini açabiliyoruz. Gördüğümüz gibi bu endeksin 14.285 seviyelerinde olduğunu ve yükselişte olduğunu görebiliyoruz. Buradaki kanal bizim Fixed Range kanalımız içerisinde yer alıyor. Yani buradaki yatay bantta devam ediyor ve yükselişi buralara geldiğinde tekrardan bir satış gerçekleşebilir. Tabii ki oradaki duruma da göre değişecektir. Çünkü bunlar bir endeks olduğu için endeksin analizini yapmak için öncelikle haftalık ve aylık olarak bakmamız gerekiyor. Şu an 4 saatlik grafik otomatik olarak açık. Dolayısıyla biz burada 4 saatlik grafikte bir günlüğü aldığımız zaman Yükselişin yavaş yavaş başladığını, daha yeni yukarı yönlü bir harekete geçtiğini söyleyebiliriz. Bugün incelediğimiz sektörlerden biri teknoloji sektörü olmuş oldu. Part 2 videosunda da diğer sektörlerle ilgili hisse incelemesi yapacağım. Bugün incelediğim konu uzun vadeli yatırımlar ve öne çıkabilecek sektörlerle ilgiliydi. Özellikle teknoloji sektörünün öne çıkabileceğini düşünüyorum. Ardından bankacılık sektörü olacak. Fakat videonun çok fazla uzun olmamasını istediğim için bankacılık sektörüyle ilgili videoyu Part 2'ye saklıyorum. Haftaya bankacılık sektöründeki gelişmeleri, neden yükselebileceğini, uzun vadeli portföylerde hangi hisselerde bankalar tarafında yer alması gerektiğini anlatıyor olacağım. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Hedef fiyat uygulamasından da model portföylere yeni eklenen hedef fiyatları inceleyebilir ve görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese.